Merhabalar, günaydınlar. Mutfağımıza hoş geldiniz diyorum. Ve aynı zamanda da bugün Kurban Bayramı'nın ilk gününde sizleri bayramını kutluyorum ve nice böyle bayramlarda çekimlere diyerek bugün e, yapmak istediğim kavurma, kurban kavurması. Ama benim yaptığım çok e, ilkel, zamanında babaannelerimizden, annelerimizden gördüğü gibi e, eti koyuyorum. Hah. Şimdi şöyle <laughs> korktum, yanmış olabilir. İlk önce bu e, iç yağı eritiyorum. Böyle biraz daha biraz daha şeysin. Sonradan bu etleri şey edip, ilave edip bunları çıkarıyorum tabii yağları. Gösterirsem gösterebilirim. Ve çok hafif ateşte bunları böyle ilk önce hafif ateşte biraz pişmelerini sağlıyorum. Ondan sonra da tabii karıştırarak kavurma şekline alıncaya kadar uğraş veriyoruz. Şimdilik şimdilik bu kadar diyorum. Bugün de bayram günü pek sohbete yer olmadığını düşünüyorum. Öyle biraz sonra, şimdi biraz ara verip biraz sonra görüşmek üzere diyorum. Şimdi bunları çıkardım. Biraz böyle erimiş yağları. Şimdi şöyle elimle sıçrayacak. Bu kadarını da beklemiyordum. Biraz böyle soğusun. Şimdi ellerim yağlı, telefonu tutamıyorum.
Şimdi su, su birikmiş biraz su var. Onun için elimle.
الحمد لله رب العالمين.
Şimdi böyle kapağını kapatıp ben ocağı biraz hafife aldım.
Konakçıova köyünden
Şimdi kendiliğinden böyle şey etmesini bekleyeceğiz.
Ayşe Bulgaristan Razgrad ili Konakçova köyünden Hatice kızı.
Şöyle. Şimdi beni en azından uzun bir bekleyiş bekliyor. Onun için bir beş on dakika yine bir, e, bir <laughs> sohbet edelim diyorum. E, şöyle pek de bazı kişilerin pek de hoşuna gitmeyecek ama yani bilemiyorum. Burada da börek, böreğim var. Aşağıda bayağı bir yor-, yoruldum yani. Benim için alışveriştir, işte şeydir. Sarma pişirdim, çorbayı pişirdim. Ve ama eskiden sekiz dokuz çeşit yapıyorduk da şimdi bir çorbayı zor pişiriyoruz. Neyse, şimdi benim şöyle ayın birinde maaş almaya gittik, gittim bankaya. Oturdum. Yanımda da iki erkek konuşuyorlarmış ama ben tabii dikkat etmedim konuştuklarına. Yalnız şu dikkatimi çekti. Adam diyor, kadınları dövmekle ilgili bir şey konuşuyor. Yani olmaması gereken bir şey. Ben de evet dedim, haklısın. Gücünüz varsa kadınlar da denemeyin o anlamda. Ama dedim şöyle erkek çocuklarınızı da hoş tutun dedim. Onlara biraz hazırlayın. Onlara zor bir hayat bekliyor bu erkekleri. Erkek çocuklarını düğündür, nişandır, evdir. Yani büyük bir sorumluluk var. Tabii her erkek de bunu düşünmüyor. Her kadın da erkeği bırakmıyor. Her kız ana baba da her şeyi erkekten beklemiyor ama genelde bu böyle. Saate de bakıyorum. Adam, o konuşan adam birdenbire bana böyle ters davrandı. Senin kızın var mı diye dedim, benim kızım yok. Sen dedi Allah sana onun için kız vermemiş. Böyle başladı böyle kötü konuşmaya. Ben kafamı çevirdim. Zaten numaralara bakıyordum. Hiç de e, cevap da vermedim. Ama o neler konuştu. Sürekli bir şeyler dedi ama hiç e, hatırlamıyorum. Ama dikkatimi çekti. Başka bir erkek de sanki o adamın tarafını tutuyordu. Neyse.
Sonra çıkarken bir kadın dedi, abla dedi. Onun dedi iki kızı, o, şimdi dedi bu şey parası, ne parası diyorlar, bir elli bin liraya çıkmış dedi. Altını başka dedi, bilmem neyi başka mehri dedi. Onun dedi kızları olduğu için dedi o paraları o, o, ona göre konuşuyor dedi. Neyse olabilir de o gitti yoluna ben. Sonra şey bu konuda ben eve gelince bayağı bir düşündüm. Yani demek ki bu eşitsizlik, şimdi bir eşitsizlik var. Kadın ve erkek tarafında eşitsizlik var. Kadınlar pozitif ayrımcılığa şey edilmiş. Kadın bakanlığı var, kadın hakları var ama erkek hakları ve şeyleri yok. Şimdi erkekler de çok, şimdi ben erkek tarafta tutmak istemiyorum. Şimdi çok şey erkekler var, sert erkekler var, o ayrı bir konu. Şöyle e, düşündüm. Şimdi buna, bu pozitif ayrımcılığa e, pozitif diskriminasyon deniyor. Diskriminasyon deyince benim çocukluğumda e, zenciler, siyahiler e, şeye tutuluyor, tabi, diskriminasyona tabi tutuluyorlardı. Bunlar beyazların girdiği yere girme hakları yoktu. Otobüs olsun, restoran olsun, otel olsun, işte hiçbir yere girmeye hakları yok. Ben bunu biliyorum. Ve bir kadın otobüsten inmek istemedi. Olaylar çıktı. Şimdi unuttum onların liderini, bu zencilerin liderini ve haklarını kazandılar. Şimdi bu pozitif kadına karşı pozitif diskriminasyon uygulanınca erkek diskriminasyona uğramış oluyor. Yani kadına verilen haklar erkeğe verilmiyor. Bu da acaba erkekleri bu kadar e, şey şiddete meyilli mi yapıyor? Yoksa e, şeye mi giriyorlar? E, ne deniyor ona? Delirium'a mı giriyorlar? Bir şeyler oluyor. Yani bu konuda bu kadar sosyologlar var. Araştırılsın diyorum bu kadın ölümleri, cinayetleri neden yapılıyor? Acaba bunun bir böyle yalnız erkek öldüreni ceza vermek. Şöyle bir şey var. Bizim memlekette bir bayan genç, yeni doğmuş bir çocuğunu, iki çocuğunu da evi ateşe veriyor. Çocuklar ağlayınca onları bıçakla öldürüyor. Kendisi banyoya giriyor. Bir de diyor işte birileri dışarıdan girdi. Anlaşıldı ki bu kadın. Ama bu şeyde doğum sendromunda e, siklofreni deniyor, yani doğum sendrom e, şeyinde psikoza giriyor. Ama kimse psikoza giriyor demedi. O tutuklandı ve bir gün iki gün sonra ondan haber alınamadı. Bu, bu, bunlar doğrudan öldürülüyor.
Şey, mesela bir tane bir kızı erkek arkadaşına geliyorlarmış. Bir sapık tecavüz ediyor kıza. O oğlanı da bağlıyor. Ve iki günde zaten yok ettiler. Yok ediliyor zaten. İki hırsız bir banka soymuşlar. İki günde onları da yok ettiler. Bence öl, böyle cezalar verilmeli ama erkek ama kim olursa olsun. Yani kadınlar da öldürülmemeli. Bu konu yani işte bu banka konuşmasında benim de bu, bu konuda biraz düşündüm yani. Biraz böyle acaba nedir, ne olabilir? Yani bu eskileri de hatırladım. Size de böylelikle hatırlatmış oldum. Ha ayrıca şöyle bir şey de var. Öyle bir zaman gelir ki erkekler evlenmeyi korkuyor artık. Ben yakında bir iki sene önce Moğolistan'da iki defa da okudum yani. Erkek evlenecek erkek, ithal erkek arıyorlar. Aynı zamanda da bir İskandinav ülkesi. İsveç mi olabilir, Hollanda, oraların Hollanda mı olabilir? Onların başbakanları mı işte neyse kadın. Ve bir kadın demişti Hollanda'da. İşte o, onların lideri erkeği böyle bir donla çıkarırmış evden yani. O kadar sert şeyler varmış, uygulamalar varmış erkeklere, kadınlar çok korunuyormuş. Bunu belki de o devletlerden mi bilemiyorum ama hangi devlettendi? beş bin lira maaş veriyor, vereceklerini yazıyordu. Evlenecek erkek başka ülkelerden gelecek. Yani böyle bir durumlara da düşmeden bence bu konu bu kadar işsiz. Ha ayrıca da işsiz deyince o kadar üzgünüm ki. Bizim A yüz bir'de çok sık değişiyor çocuklar. İki gün, bir hafta kalmıyorlar. Biz de diyoruz niye gidiyorsunuz, çok ağır işiniz. Gel bir bayan böyle zayıfçana. Böyle bir şey yine aynı şekilde bana bir şey mi sordu, nerelisin falan konuşurken. Ya dedim şeyin okumadın mı şey? Okudum dedi. Dedim ne okudun dedim. Ben dedi Bilkent Üniversitesi'nde böyle ağlayacağım, ağlayacağım çıkıyor. Bilgisayar mühendisliği bitirdim dedim. Ve ben de hatırladım o kızı. Türkiye birincilerinden biriydi. Ve orada hamallık yapıyor biliyorsunuz. Ve şimdi ve ağladı biraz. Oradaki sorumlu kişi onu çok izliyormuş. Ben de ona şöyle dedim. Bırakma. Bırakma bu işi. Belki de dedim seni belki de bir merkeze alırlar. Hemen bırakma bakalım ne olacak. Öyle mi diyorsun dedi. İşte o zaman gözyaşlarını tutamadı. Beni dedi çok eziyor bu kız dedi.
Neyse, böylelikle şimdi çok istiyorum yani ben bu konuşmamda konuşmamı nasıl an, anla, anlayan var? Ben yanlış mı konuşuyorum? Bunu bilmek çok isterim. Yorumlarda yazarsanız sevinirim yani. Ben ayrıca hiç böyle kötü yorumlara kızmıyorum. Bana birisi böyle işte bir şey çok haklı gördüm. Yani olabilir yani yenmemek, hata, çok hatalarımız oluyor. Nerede? Şimdi ben ara veriyorum.
Evet.
Şimdi,
Uzun süredir Kuzeybatı Alparslan'dan uzakta yaşıyorlardı ve şimdi A B'ye daha yakın olmak ve çocuklarıyla dönmek istiyorlar.
şimdi artık kapağını, şimdiye kadar kapağını kapalı tutuyordum.
Burada yaşamıyor.
Kapağını açtım.
Getirmeleri için yenilemek gerekiyor. Evet, işte bu. Çok potansiyel görünüyor.
Ve artık böyle kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum.
Peki, başlayalım.
Böyle
Manzaraya baksana, harika.
biraz tereyağı ekleyeceğim.
Oğlumuz otuz otuz yaşına yeni giren bir kızımız.
Ve ha şöyle. Şimdi ben biraz önce bu zencilerle diskriminasyonla ilgili konuşmuştum ama unutuyorum ben. Bu ırk diskriminasyonu deniyordu. Yani ırklara diskriminasyon. Şimdi ben de diyorum erkek diskriminasyonu. Yani <laughs> yanlış anlaşılmasın, onun bir ismi var, söyleniyor yani. Irk diskriminasyonu deniyordu. Şimdi de ben kendim ekliyorum. <laughs> Bunu kendim ekliyorum. Görüşmek üzere. Şimdi ben tereyağını hazırladım <laughs> ama koymayı unuttum. Şimdi böyle ilave ekliyoruz yani.
Pekala, buradaki mutfaktan başlayalım.
Kendi yağısı bazen çok bol oluyor yağsı ama bazen de yeterli olmuyor. Devam ediyorum. Şimdi bugün yaptığım bayram kavurması bu hal aldı. Ben tuzun dışında hiçbir şey ilave etmiyorum. Karabibermiş, diğer baharatlar, bazıları sebze kullanıyor. Ben yalnız tuz ilave ettim. Şurada şöyle bu hal alıyor. Yağsı bayağı yağlı. Şimdi size hoşça kalın diyorum. İyi bayramlar, iyi gezmeler, iyi tatiller. Biz yine her bayram olduğu gibi yalnızız. Ama şöyle, büyük oğlum bu akşam gelebilirim dedi, gelebilir miyiz dedi. Yarın da Enes'e bir yere gideceklermiş. Küçük oğlum da kampa, dün kampa gitti. Birkaç gün orada kalacakmış. Bir gün için eve dönecek, ondan sonra yurt dışına çıkacakmış. Hayırlısıyla Her şey yolunda gitsin. Kazasız belasız bayram günler diliyor. Hoşça kalın diyorum. Selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.